Eğitim Koçu kanalından herkese merhaba. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Eskiden vatandaşlıkta üç doğru, dört doğru zorla yapan biri olarak bu videoyu çekiyorum. Oldukça sık soru gelmeye başladı bu ara. İşte vatandaşlığı hangi hocadan dinlemeliyim diye. Belki diğer derslerden de bu soru çok sık gelmeye başladı ama vatandaşlıkta daha fazla gelmeye başladı. Bunun sebebinin vatandaşlık dersinin sıkıcı olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunda doğru hocayı bulmak, biraz daha doğru anlatım tarzını, size iyi gelecek anlatım tarzını bulmak çok çok önemli. Ve ben son iki yılda eskiden o kadar düşük doğrular yaparken son iki yılda gerçekten biri sekiz doğru, diğeri de yedi doğru olmak üzere güzel doğrulara, netlere ulaştım vatandaşlık dersinde. Peki bunu hangi hocaya borçluyum derseniz Esra Özkan Karaoğlu hocama borçluyum. Şimdi gerçekten ben o vatandaşlığın benim için ızdırap olduğu dönemlerde yani kitabın ucunu bile açmak istemiyordum. Ne kadar çalışsam çalışayım olmayacağını düşünüyordum matematik dersi gibi. Çok soyut bir ders, yani sözel olmasına rağmen. Fakat Esra Hoca'nın hem ders videolarından hem de hocamıza ait video ders notları kitabından oldukça istifade ettim ve çok fazla tekrar yaparak, çok fazla soru çözerek bu soyut dersi biraz daha somut hale getirdim. Kendi notlarımı da çıkarttım. Özellikle temel kavramlar kısmında anayasada, vatandaşlık dersinde kendi notlarınız çok önemli arkadaşlar. Ama onun haricinde yürütme, yasama, onlar da e, tamamen e, kitabınızdan yararlanıp herhangi bir not çıkarmasanız bile e, faydalı olabilir sizin için. Ama e, hani soru olayı da çok çok önemli. E, branş denemeleri çözmeniz çok önemli vatandaşlıkta. E, hani hoca konusuna tekrar dönecek olursak, e, tabii herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Ders dinleme tarzı, anlatma tarzı farklıdır. Hani e, ben şu hoca iyidir, bu hoca kötüdür e, demiyorum. Ben bütün hocaları e, olmasa da iki üç hocayı dinledim e, vatandaşlık alanında. E, ve benim için o dersi sıkıcı halden e, çıkarmak e, anlamında Esra Hoca biraz daha iyi oldu. Çünkü gerçekten dersi eğlenceli bir şekilde ve aklında kalacağı şekilde anlatıyordu. Verdiği örnekler olsun vesaire. Yani bu açıdan diğer hocalarla ilgili de yani şu, şu hocadan dinledim çok iyiydi filan derseniz de elbette saygı duymak gerekir. Bu tamamen benim fikrim. Sorularınıza göre hani yardımcı olmak için bu videoyu hazırladım. Siz değerli memur adayı arkadaşlar için zaten süreç boyunca da hazırlamaya devam edeceğim. Umarım faydası olur hazırladığım videolarım ve düşüncelerimin en azından. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Hepinize bu zorlu K P S S sürecinde başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. İyi çalışmalar.